Kızım, sizin aranızda bir şey yok değil mi?
Yok ama bir şey yok. Sen merak etme. Ya, Rıfat tarlada kahvede çok çalışıyor ya. Ben de öyle yüzünü göremiyoruz diye nazlanıyorum biraz.
Ha, iyi maşallah. Sizin aranız iyi olsun da gerisi hiç mühim değil. Arada sırada size nazar duası okumak lazım. Uy, uy, uy kızım.
Birader, sen hayırdır, kime bakınıyorsun?
Aradığım kişi sizseniz konuşurum. Yoksa oyalamayın beni.
Tamam tamam atarlanma. Şimdi saflar belli olur. İsmi cismi boş ver. Parolayı söyle.
He, parola. Nankör nalbant nalları nallamalı mı, nallamamalı mı?
Arada bir yerde takılır gibi oldun. Ama doğru parola. Dersini çalışmışsın.
Ya şimdi konumuz dışı ama siz acaba daha basit şeyler mi bu? Nallamamalı mı ne la? Vallahi ezberleyene kadar canım çıktı benim ha.
Ne yapsaydık yani? Jandarmaya yakalanmamak için getir küpü, dök küpü, getir küpü.
Tamam, tamam la tamam. Tamam siz nal buradan devam edin. Ya ayrıca biz neyi tartışıyoruz? Bunun için mi geldik? Hadi işimize bakalım.
Göster bakalım ürünü.
He. Gelin benimle.
Senden başka bilen var mı?
Ya işim biliyor ama ondan da bir şey olmaz.
Saf altın bu. Bizans'tan kalmışa benziyor. Kaç tane buldun bundan?
Yani işte bir küp bu kadar, dört yüz civarı falan.
Bayağı iyi gömü bulmuşsun. Uzun zamandır çıkmıyor bellileri. Alıcısı çıkar. Herkesi memnun eden bir fiyat olur.
Peki ben bunu hemen satabilirim değil mi? Yani evde daha fazla tutamam. Ben bunu bulduğumdan beri zaten diken üstündeyim.
Biz haber salarız. Havada kaparlar. Yalnız sen jandarmaya ineyin, sakın yakalanma. Bir de senden isteyeyim. Evdeki küpü sakın bir yere atma. Onu da satarız, güzel paraya okuturuz.
Peki ben bir daha size nasıl ulaşacağım? Allah aşkına bir daha bana tekerleme falan ezberletmeyin ha.
Artık tanıştık. Sen bizi, biz seni biliyoruz. Bu yolda caymak yakışmaz.
Biz sana yine aynı yoldan konum yollayacağız. Üç saat sonra görüşürüz. Hadi eyvallah.
Evet.
Rıfat'ım ya. Ne işlere girdin sen?
Mihriban, Mihriban. Kızım, duydun mu olanları?
Ama ne oldu? Rıfat'a mı şey oldu?
Yok kızım, Rıfat'ı nereden çıkardın? Elif doğum başlamış, hastaneye almışlar. Tüm kasaba onu konuş.
Nasıl oldu? E daha doğuma vardı. Ama neyse tamam, benim hastaneye gitmem lazım. Ben şimdi Elif'i yalnız bırakamam, tamam mı?
Tamam kızım, tamam. Ver ver.
Dur annem dur.